Efendim başımız sağ olsun. Neler söyleyeceksiniz?
Tamam. Çok üzgünüm. Bir şey diyemiyorum hocam ya.
Biraz geriye.
Avcılardan buraya geliyor.
Abi ne yapıyorsun?
Aşağı geldim mi? Acaba burada mı? Galatasaray.
Görmedim.
Galatasaray bizim orada böyle sağdan alıyor, sağdan iter. Affetme yani.
Elden ele verir misin?
Şimdi buraya yakın mı kabristan?
Bilmiyorum abi.
Tamam abi, tamam. Tamam tamam. Tamam abi.
Abla, bir tane ablaya su verseydiniz ya.
Verdim verdim.
Tamam. Al abla. Al al.
Bu şey mi?
Program.
Şurayı biraz açamaz mıyız? Şurayı biraz açalım.
Arkadaşlar biraz boşluk verin ya. Sıkmayın aileyi.
Nefes alalım.
Arkadan Müslüm telefonun
İlerleyelim. Bir yarım metre kadar bir müsaade edelim. Lütfen.
Bir
müsaade edelim.
Geriye doğru ilerleyelim.
Hadi burada izdiham yaratmayalım. Birazcık açılalım abi. Birazcık açılalım. Açılıyoruz.
Birazcık şöyle bir mesafe yaratalım. Aile bir nefes alsın.
Biraz daha açalım.
Yap böyle koridor. Birazcık abi, bir iki adım daha geri doğru gidelim.
Biraz daha geri gidelim. Biraz daha açalım. Biraz daha rahat nefes alsın.
Komple açabilir miyiz şu kameraları? Rica ediyorum. Komple açabilir miyiz?
Başımız sağ olsun diyelim ilk öncelikle. Güllü Hanım talihsiz bir kaza sonucu hayatını kaybetti. Yener Bey, ilk öncelikle siz neler söylemek istersiniz?
Vallahi acımız çok büyük. Konuşamıyorum ki.
En son ne zaman görüşmüştünüz kendisiyle?
Vallahi geçen işte telefonla bir görüşmüştük. Geçen haftalarda. Ama bilemiyorum tabii ne zaman olacağını. Ablamız, annemizi kaybettik yani.
Sizin için önemli bir yeri de vardı aslında.
Çok büyük, çok büyük.
Analarla birlikte kendisi de
Aynen.
hayata gözlerini yumdu. Hakan Bey, siz neler söyleyeceksiniz efendim? Başımız sağ olsun diyelim ilk öncelikle.
Evet. Çok üzgünüz. Yani üzgünden de daha üzgünüz. Çok iyi bir insandı. Bu Türkiye tarihinde arabesk çapında 10 tane top 10 varsa o da içindeydi yani. Çok büyük bir sesi. Çok üzgünüz. Ne diyeceğimi daha bilemiyorum. Gerçekten ağlamamak için çok zor tutuyoruz kendimizi yani. Çok iyi bir insandı yani.
Sizler de yalnız bırakmadınız efendim bu son yolculuğunda.
Evet. Çok seviyorduk kendisini. Çok üzgünüz.
Peki efendim, başımız sağ olsun diyelim.
Başımız
sağ olsun.
Arabaya koyacaklar. Da öyle de işte. Şey ya şimdi kalabalık ya, arabayla götür. Biliyorum da. Arabaya. Elle götürecekler. Tabii elle.
Evet, mekanı cennet olsun. Bey.